Ben Yakup Ke. Arkadaşlar niye böyle oldu ya? Neyse. Arkadaşlar bugün çok geç saatte video gönderecektim. 16.30'da video gönderecektim. Bildiğiniz gibi dün. Maalesef gönderemedim. Bir takım işlerim vardı. Onları halletmek zorunda kaldım. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Minecraft oynayacağız. Şimdi Minecraft serisinden devam edeceğim. Saat bakın gördüğünüz gibi 8:16. Yok işte pardon 19. Yani o yüzden şey yapamadım. Video gönderemedim. O yüzden size özür diliyorum. Buna otomatik isim veriyor ya, hiç sevmiyorum. Şu karakter var ya, şu karakter. Arkadaşlar Borolo filmini bilirseniz, Borolo veya Bobby, bunları bilirseniz ben bunların skinini almayı düşünüyorum. Onların şeyini yani. Kıyafetlerini. Sence sizce alayım mı? Yorumlara yazmayı unutmayın. İnternet kapatsın da mesaj gelmesin. Reklam çıkmasın karşımıza. <clears throat> Arkadaşlar ben bayağı oynadım. Bu oyunu oynadım ben. Altın, demir falan bir şeyler buldum. Bugün hedefim yani bugün değil de yani ilerideki şeylerde elmas bulmaya çalışacağım. Geldi oyunum geldi. Arkadaşlar ben en son şey yapmıştım. Aa, nerede doğdum ben? He, en son bir tane şey yapmıştım. Gözcü kulesi yapmıştım oraya. Bura evin altı değil mi? Evet. Bura arkadaşlar yani öyle yetiş kalabileceğim için böyle bir yer yaptım. Burada böyle şeyler var. Bunları alalım. Buradan gidiyoruz çünkü. Ben buraya bir ara uğrarım. Yani burayı sevmiyorum yani aslında. Hemen bunları alalım. Şu iki yönde ne yapacağımı sorarsanız arkadaşlar. Bu iki yönde şey yapmayı düşünüyorum. Benim sunucuma bir oyuncu daha gelirse, yani izin verirsem yani gelmesini istersem çağıracağım sunucuma. Koordinatları her şeyi vereceğim. Takım koordinatları. Onlara verdikten sonra gelmesini isteyeceğim. Artık gelir mi gelmez mi orasını ben bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi ben buradan ayarlara gireceğim. Buradan buraya gireceğim. Bir dakika. Düşer mi? Düşmedi. Hemen yukarıda fırını alırım. Şeyden. Şimdi yukarıya çıkacağım arkadaşlar. O ne lan, demir mi o? Lan demirmiş lan. Alamam artık. Yapacağım bir şeyim yok. Şimdi şurada duracağım. Şöyle dur. Şurada ineyim aşağıya. Buradan zaten arkadaşlar az önce gördüğünüz gibi fırını kırdım. Envanterime gelir diye ama gelmedi. Ekmek çıktı. Aa, az önce fırın yazdım. Ocakmış ha. Pardon, ocakmış.
Hemen şuraya şunu koyayım. Ondan sonra buradan da şunu atayım. Hemen ayarlardan geleyim. Şimdi dur olmadı. 3, 2, 1. Ay bismillah. Dur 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 dur. Dur dur dur, ne oluyor? Ne oluyor? Dur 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 dur. Hah, tamam yattım. Yattım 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 yattım. Bir sabah olsun. Hı, tamam oldu. <clears throat> Nerede bizim ocağımız? Burada. Bunu alalım. Şimdi arkadaşlar benim evim yok aslında. Gördüğünüz gibi orada yaşıyordum. Diğer bölüm. Yani daha bölüm bölüm gideceğiz. Bildiğiniz gibi ben Roblox'ta oynayıp bir bölüm açtım. Daha ikinci bölüm. Birinci sezon diye. Buradan da Minecraft'ta da birinci bölüm birinci sezon olacak. Ne yapalım? Bu bölüm ne yapacağımı herkes biliyordur. Söylemedim ama daha yeni söylemiştim. Ev yapacağım. Çünkü evsizim arkadaşlar. Orada gördüğünüz gibi bir ormanda yaşıyordum. Şimdi bayağı bir oduna ihtiyacım var. O net. O kesin. Arkadaşlar sunucuyu zaten görüyorsunuz. Bak beta 1.20.30 yazıyor. Bir de 30.24 yazıyor. Siz de bu sürümü indirebilirsiniz. Ve benimle iletişime geçip benimle beraber Minecraft'ı seve seve oynayabilirsiniz. Minecraft'ı bilen arkadaşlarım beni kendi videoları varsa etiketlesinler. Beraber atarız bir ara. Benim sunucuma gelin. Bakın zaten yukarıda görüyorsunuz. Bak yazayım hatta. Dur. Dur. Şöyle bakın görüyorsunuz şu an. Beta 1.20.30 30.24. Bu arkadaşlar. Minecraft kodu. Minecraft kodu. Bunu indirin, benimle iletişime geçin arkadaşlar TikTok'tan. TikTok ismim değişti arkadaşlar. TikTok ismim bu. Bakın bu. TikTok hesabım bu arkadaşlar. Arkadaşlar benim TikTok hesabım bu. Geliyorum arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Geliyorum. Arkadaşlar geldim. Şimdi odun topluyorduk en son. Bu odunları toplayalım. Topla topla. Arkadaşlar bir de istediğiniz bir oyun videosu çekmemi istiyorsunuz. Hangi oyun olmasını, hangi oyun oynayayım söyleyin. Onunla da sezonlu sezonlu gidebilirim. Brookhaven mesela Roblox'ta. Hiç fark etmez adam. Bize sökmez. Fark etmez. Şimdi bayağı bir odun topladım. Arkadaşlar bugün de zaten 2 gün sonra yani çarşamba günü zaten bayram olacak. Yani şimdiden herkesin bayramı kutlu olsun diyorum. Hemen.
Şöyle. Böl böl böl. Böl. Of, 99 diyordu. Burada tane tane yapıyorum ki arkadaşlar, yani gidiyor ya ara sıra. Gitmesin diye. Bu arada kapım da vardı benim, kapı. Kapı yapmama gerek yok yani. Oy, bayağı bir odunum oldu. Şimdi. Buralarda şey var mı? Kum var. Tamam. Şimdi. Burası sahillik yer. Yani deniz. Böyle deniz uzak olacak yerde değil. Denize tam tıpatıp aynı yerde, aynı mekanda olmak istiyorum. Mesela bura olmaz. Böyle böyle sahil taraflarda, yani böyle kumların olduğu tarafında, böyle yerlerde. Heh, bura bırak mesela. Burayı beğendiniz mi arkadaşlar? Bu mekan çok güzel. Arkadaşlar bir de şey yapmayı düşünüyorum. Creative mod, yani Crafty World, yani düz harita. Düz harita yapmak istiyorum. Düz haritada köy inşa etmek istiyorum. Eğer benimle oynarsanız benimle birlikte siz de kendinize ait şey yapabilirsiniz. Neydi? Evler yani köy. Ben yapacağım. Böyle hani mesela ben Yerköy'de oturuyorum. Ben şey yapacağım mesela. Buraya şey yapacağım. Böyle direkt koyacağım. Hani direkt koyuyorlar da bura Ankara Kırıkkale gidiyor. Bura yani başka yerlere gidiyor. Mesela sizin de köyün adı ne koyacaksanız koyun. Ona göre öyle tabelalar koyacağız arkadaşlar. Ona göre kendi köylerinizi tespit edebilin diye. Benimle oynamak isteyenler zaten dediğim gibi 1.20.30.24 adresinden gelebilirsiniz. Bu sürüm bu. Eğer gelemezseniz yani bilmiyorum yani gelemezsiniz de. Gelirseniz benimle iletişime geçin. Beraber oynarız TikTok'tan. TikTok hesabımı yazdım zaten. Tekrar yazayım. Bakın arkadaşlar. Hepsi küçük değil bakın. FF Orbion. O pardon, Orbion nereden çıktı? FF bu. K Yakup K Baba. Baba büyük zaten herhalde, bilmiyorum. Bu arkadaşlar. TikTok hesabım. Beni oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi bunlar şöyle. Uy, çok güzel yaptım bu arada. Herhalde sadece bu renkli odunu kullanacağım. Evet. Belki bu evi iki katlı yaparım biri gelirse sürümüme. <clears throat> Yarın arkadaşlar yine bu saatlerde video gelecek. Yine Minecraft videosu gelecek. Yarın herhalde evimi düzenliyorum videosu gelir. Çünkü bu video az dakika olacağı için evet. Yarın evime düzenliyorum. Yani evimi büyütüyorum. Yani iki katlı yapacağım bunu zaten. Her an bir şey olursa arkadaşlarım gelirse oynarız diye. İki katlı yapacağım yarın.
O yüzden şimdi bunları yapıyorum. Camları yapacağım. Camlardan sonra bitireceğim arkadaşlar videoyu. Çünkü arkadaşlar şey yapacağım. İşlerim oluyor benim. O işlerimi halledeceğim. Yarın zaten 8 veya 7.30 gibi iftardan sonra sizlerle birlikte video başında olacağız. Şimdi bunları kapatalım. Belki bu 15 dakikalık video olur arkadaşlar. Hiç belli olmaz. Çünkü arkadaşlar benim tabletimin cihazı yani kaç dakikalık kalırsa. Yani arkadaşlar kaç dakikalık kalırsa o kadar yapacağım. Neyse. Şimdi ne yaptık biz? Şuradan şunu alalım. Buna bir tane kömür alalım. Buradan da bunu alalım. Bir tane kömür inşallah yeter. Şimdi 1, 2. Hiç yetmez ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, yuh, 10, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 24 tane yuh. Yuh abi yuh. Oha yani. Biz toplayacağız artık. 24 tane toplayalım. Bu arada arkadaşlar bende çakmak da var ya. Aa yandı. Lan yandı lan. Bayağı da toplamıştım ha. Ben birazcık toplamıştım. Neyse 24 tane. Bunu kafamızdan eksiltmeyelim arkadaşlar. 11 dakika olacak. Son 7 saniye kaldı. Son 1 saniye ve 11. İnşallah daha da fazla alır cihaz. Olmazsa da arkadaşlar burada aynı yerden tekrar devam ederim. Yani burada durdururum. Çıkarım oyundan. Bir şeylere bakarım. Videomu izlerim. Lan geçmişim zaten. 31 tane oldu. Neyse tam yapalım. Bir dakika oyun gitti. Şöyle bir dakika. Dur olmadı bakın onu yapacağım dur. Oy yaptım lan. Onu bilenler vardır arkadaşlar. Ben ismini tam bilmiyorum. Ne oldu, ismin tam ne olduğunu. Oradan şey yaparım. Arkadaşlar bu videonun da buradan sonuna gelmiş bulunmaktayım. Yarın çok güzel bir videoyla karşınızda olacağım. Ne yapalım şimdi ben bunları yapayım. Yaptıktan sonra ben bunları dizeyim. Ben de oyundan çıkayım, dinleneyim. Sizlerle de görüşürüz. Yarınki videoya gelmeyi unutmayın. Bu saatlerde video gelecek. Neyse görüşürüz. Bay bay.